Ananınki. O ne lan? O ne? Geliyor lan bu. Oğlum geliyor lan. Adımı da almış buraya. Yavaş ol lan. Bugün yalnız başıma Stick War Legacy savaşmayacağım. Koronavirüslerini eğittim arkadaşlar. Vücudumda bulunan koronavirüslerini eğittim ve virüslerle birlikte saldıracağım. Ya da delirmiş olabilirim arkadaşlar. Niye delirdim? Çünkü abone olmuyor. Abone olun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Avgust Sürekli koronavirüslerimi eğittiğim için çok hızlı bir şekilde win alabileceğimizi düşünüyorum. Çöp Adam Savaşları'nın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Harekata devam ediyorum ve bugün Pertlandların içinden geçeceğim kardeşim. Hala abone olmasanız beş bir şekilde abone olabilirsiniz. Çünkü abone olmak bedava. Ve Türkiye'nin en yavaş gelişen kanalıyız ya. Trendlere girdiği halde Türkiye'nin en yavaş gelişen kanalının artık büyümesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Pertland'ı özgür kılın. Architonlar ve Swordland'dan Pertland'a acımasız hükmetmek için birleşti. Bu tarafsız ülkenin vatandaşlarını özgür kılmalısınız. Sen yeter ki iste. Sen yeter ki iste. Yavrum benim. Ben bir önceki bölümde bütün yükseltmelerimi yapmıştım. Şimdi Pertland ne lan? Ha, hem hem kılıçlar var hem vampir kukular var. Şimdi kardeşim acımak yok. Ratatatatatatatata affetmeyeceğim bugün, affetmeyeceğim. Bu adamlarda hem ok var hem kılıç var. Fakat bizim de yeni askerlerimiz var, büyücülerimiz var. Bugün artık yeni askerler... Yavaş ol lan lan. Ne öyle geliyorsun, aklım gitti ya. Ha bekle, bekle. Bizim okçularımız yok mu birader? Ha? Okçularımız yok mu lan bizim? Gel gel. Terbiyesizin lüzumu var mı peki şu an? Terbiyesizin lüzumu var mı lan? Ha ölürsün böyle. Gel gel. Aa, altın kılıçlarımız var. Öldün ki sen okçu. Nalları dik. Nalları dik. Bak bak tam oğlum, tam full level arkadaşlar. Ben bunları özene bözene eğittim. Şuraya bir tane daha şey getirebiliriz. Yavrum benim. Geliştirilmiş kılıçlar hiçbir şekilde acımıyor. Gidin tokatlayın abicim. Acımak yok. Hadi yavrum benim be. Vur benim be. Vur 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 vur. Oha win aldım lan. Ben size koronavirüslerimi eğittiğimi söylemiştim. Kaçın tam yeter bu kadar arkadaşlar. Şov yapmayın. Şov yapmayın. Kaçan hızlı ölür. Yorgun ölür. Yorgun ölmeyin lan. Okçuya ihtiyacım var benim acık ya. Ben bir geri vites atıyorum kardeşim. Acık ucundan bir geri vitesten hiçbir hayır hayır zarar, zarar gelmez arkadaşlar. Oha okçularımıza dalmayın lan. Bunlar bayağı dişli çıktı. Benim de dişlerim var bak. Bak benim de dişlerim var. Bekle. Saldırın lan. Şu okçuları bir öldürün abi. Öldürün şunları. Ya defansçılara bayılıyorum ya. Kıyam makinesi yemin ediyorum ya. Tamam.
Gelsin gelsin gelsin. Kralı gelsin. Saldırın yeter bu kadar. Aha büyücüm de var artık benim. Lan sizin kılıççınızla benim kılıçım eşik atabilir mi lan? Bunlar koronalı kılıç arkadaşlar. <laughs> Koronalıyla eğittim ben bunları. Ağzımı vurdu yalnız ha. Şş. Ben büyücüyü hiç öldürmek gibi bir fikrim yok. Kaçın arkadaşlar. Büyücü ölürse olay çıkarırım ha. Büyücü çok pahalı. Arkadaşlar vergisi bile var bu büyücünün, biliyor musunuz siz? Şaka, bak bunları biz şakaya almayacağız anlaşılan arkadaşlar. Bunlar şakaya alınacak askerler değilmiş. Bugüne kadar hep güle oynaya savaştık. Bugün oynaya güle savaşacağız. Adam şey aldırmıyor, nefes aldırmıyor ki anasını satayım ya. Aa, saldırın lan. Biz de nefes aldırmayalım anasını satayım. Var mı lan öyle ya ama? Her şey kayıtta mı lan? Her şey kayıttaymış. Ben de nefes aldırmayacağım lan. Benim kılıçlarım son level birader. Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? He? Ben bunların kafasını da iyi yapacağım arkadaşlar. Kafasını da altın yapacağım. Siz rahat olun. Arkadan takviye kuvvetler de gelsin. Win. Win. Çağır lan. Takviye kuvvet çağır lan. Çağır lan takviye kuvvet. Artistik yapıyordunuz. <laughs> Kalabalıkta artistik yapanın tenhada affı olmaz. dört dakika easy win. Ben bu olayı anlamıyorum. Ben bu oyuna niye yüz lira vereyim oğlum? Evet, iki tane güncellememiz var. Kime verelim ya bu güncellemeleri? Şimdi seviye başına yüzde yirmi beş kale okçusu. Seviye başına yüzde yüz vuruş puanı. Seviye başına artı iki altın. Madenci hızlı kassın ya. Madenciye vereceğim arkadaşlar. Seviye başına iki madenci kazması vereyim. Ya da büyücüye mi versek ya? Magical seviye başına yüzde on beş sersemletme hasarı. Aa, maksimum minyon. Yeah, bir sürü minyon ordusuyla saldıracağım oğlum. Kime dalıyoruz? Westwood'lara dalıyoruz. Gelin bakalım. West Vine özgür kılın. Archidonlar ve Spartalar müttefik oluşturdular ve West Vine halkını dünyaya dar ediyorlar. Bu tarafsız ülkeyi özgür kılın. Siz hiç merak etmeyin West Vine'lar. Asayiş Berkemal. Ekipleri yönlendiriyorum. Aylin otuz üç kırk beş dinlemede. Acayip burnum akıyor ya. üç tane madencimiz var. Buraya da iki tane koyarsak şöyle. Tamam, dört. Buraya bir. iki tane de madenci alayım ben. Bayağı bir kasılacağım. Bir tane büyücü alayım mı uzaktan, bizi korusun ya. Kılıççı söyleyeyim abime. Tamam, bu güzel. Bir de hızlı madenci verdi ki şimdi. Hayvan gibi hızlı kasacağımızı düşünüyorum. Ben bunlara nefes aldırmayacağım bak. Eğitim az sandım arkadaşlar. Geç, geçen, geçen level'da eğitim az sandım. Bu sefer acımayacağım. Hatta bir tane daha madenci çıkartıyorum. Ali Ağalı gibi saldıracağım. Bu sefer ki ara daha mı küçük? Oh yeah, okçu da çıkarttım. Aa, ben dur büyücüleri geliştirmiştim değil mi? Minyon ordusu yapayım da siz görün.
Aa, dalıyorlar. Dal lan dal. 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 Artistlik yapmayın lan. Ben yemin ediyorum dört tane kılıççıyla bunların içinden geçerim aga. Hiç acımam, hiç acımam. He, ne oldu? Hemen de geri vites. Hemen de geri süt çocukları. Muhallebi çocukları bunlar, muhallebi. Vereyim mi su muhallebisi? He, vereyim mi su muhallebisi abinize? Oralet vereyim mi lan oralet? Oralet vereyim mi? Portakallı oralet geldi yeni, vereyim mi? Şekil yapıyorlar bir de ya bana, orada artistik yapıyorlar ya. Hayırdır lan, hayırdır. Hayrın yolları bayırdır. Yapıştır birader. Hemen hemen bak tüy tüy. Yemin ediyorum bunlar muhallebi spor ya. <laughs> Süt çocuğu spor. Anını anını. Yavaş lan. O ne öyle göklerden gönderiyorsun? Aa! Göklerden gelen bir karar var der gibi yolladı ya. Sen çok minyon gönder. Bir sürü minyon gönder. Aa, dört tane de minyonum var ha. Güzel. Ben direkt minyonla dalabiliyor muyum? <laughs> Azza. Aa, minyonla dalacağım arkadaşlar. İçten fethedeceğim onları. <laughs> Selamun aleyküm. Abi annem dedi de bir kase tuz var mı? Bizde yok, kalmamış. Bir kase var mı? Bir kase. Bir kase tuz. Allahsızlar, kitapsızlar. Hiç mi vicdanınız yok lan? Çoluğa çocuğa ok sıkıyor bunlar be. Bunlar ne oldu böyle be bunlar ya? Çoluğa çocuğa ok sıkıyor bunlar ya. <laughs> Zaman geriye aksın. Şaka, o sihirli annemdeydi. Zaman saldırı vaktidir. Ey ümmeti Muhammed. Allahu Ekber. Ne oldu? Ne oldu yavru kuş, cici kuş? Aldık bu arada arkadaşlar. Acımak yok. Acımak yok. Ananı. Bu ne lan öyle? Yavaş vurun ama. Gavura vurur gibi vuruyorlar ya. Takviye mi çağırmış düşman? İyi, acık da gladyatör çağırayım. Oğlum ya bunlar. Bunlar çok güçlü ya bunlar. Büyücüyü öldürürseniz söverim ha. Aferin. Aferin. Büyü, büyücüye laf yok lan. Yaşlı adam o, yaşlı. Yaşlı telefonunu çıkar diyor yolda giderken. Amca. Aha büyücü. Affınız olmayacak. Ben bunu yazdım kenara. Hiç hiç affınız yok sizin. Sizin affınız yok. Siz yaşlıya saygısı olmayan heriflersiniz be. Siz ne terbiyesiz bir şey oldunuz be böyle be. Arkadaşlar bunların yaşlıya hiçbir şeye saygısı sevgisi kalmamış ya. Şaka maka ölüyor muyuz? Ne oluyor şu an lan? Yok yok. Madenciler bizim bir tık nalları dikti ama. Acımayın lan.
Aa, bayağı gladyatör çağırmışım ben lan. Okçularımız da var, bu sefer rahat bırakmayacağım sizi. Hemen hemen muhallebi spor. Bak şimdi bak nasıl nasıl R yapıyorlar hemen. He. He. Ne oldu? Şekil yapıyordunuz. Ha? Acı mı abi? Orada Allah rahmet eylesin. Tostçu Mahmut da rahmetli oldu ya. Kimler geldi kimler geçti bu internetten be he? Bu saatten sonra af yok. Her türlü win. Ya gel al al. Çağır çağır. Kale okçunu çağır. Zıbam. Acımak yok demiştim size. beş dakikada ölmüş. Acımıyorum acımıyorum. Evet, kimleri yükseltelim abicim? Gladyatörün miğferinin sağlığı yükseltmiş. Bloklama şansı yükselmiş. Hasar yükselmiş. Hmm. Gladyatörü yükselttik ya bu sefer de. Ya da bunun ya da bunun kafasını yükseltelim. Yeah, tamamen altını askerlerim oldu. Başla. Max Swordant yaptım. No Man's ne diyor? Bir şey diyeceğim bir dakika. No Man's Land diğerlerinin devasa canavarları olduğu söyleniyor. Aa, o bölüme geldik mi lan? Şimdi göreceğiz kiminki devasa. Bir şey bir şey merak ediyorum. Bu cephane ne işe yarıyor abi? Ha, bu cephane burası mıymış lan? Okey. No Man's Land. No Man's Land diğerlerinin devasa canavarları olur. Kiminin devasa? Yani kim kimin payına kendi payının elini öpeyim kardeşim. Tamam. beş tane madenciyi yaptım ben. Bizim burada bak sekiz tane ihtiyacımız var. iki oraya, iki oraya, iki oraya. sekiz tane olsa çok hızlı bir şekilde aksiyon alabiliriz. altı oldu. sekiz madenciden sonra ben şey yapmaya başlarım. Ananınki. O ne lan? O ne? Bebelak emzikle mi beslediniz lan bunu? Direkt dalmaz değil mi? Geliyor lan bu. Oğlum geliyor lan. Adımı da almış buraya. Yavaş ol lan. <clears throat> Çok mu sert vuruyor bu ya? Ananınki ne yapıyorsun birader, yavaş. Hiç vurmama izin vermiyor lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sapık sapık hareketler yapma ya.
Man the fort.
Abi manyak mısın? Nesin sen? Deli midir nedir ya? Kafayı yemiş lan bu. Abi yavaş dalar mısın birazcık?
Defend.
Allah kitap aşkına. Tamam. Sıkıntı yok. Bu kadar kılıççı da alır herhalde ya. Oğlum acık defans yapsaydık, bir şey yapsaydık ya.
Attack. Defend.
Aa oh be, tamam bu defend'de durdu Allah'tan ya. O yarısını öldürdü askerlerin, sapık mıdır nedir manyak ruhas. Ben bunu gladyatörler de alacağım abi. Gladyatörlerin hasarını... Aa adam burada ölü cenazesi kaldı. Bunu alın buradan. Bu bunu alın buradan. Bu, bu kokar burada ya.
Tamam, bir tane gladyatör çağıralım. Okçu bence hiçbir caca yaramaz arkadaşlar burada. Ve ben dalıyorum abi. Onun bana dalmasını beklersek işimiz yaş. Gel buraya gel. Devmiş. Ha, papucumun devi. Çocukken Danone mi yedirdiler sana birader? Ne oldu? Bir tane bir tane kaybımız var. Ağzı vurmadan böyle işte. Şekil yapmayacaksınız birader. Allah. Saldırın lan. <coughs> Gladyatörüm de var. Her şeyim var abi. Acımak yok. Of, çok kötü saldırıyor lan. Tamam. Allah ananın. Oh. Oh, oh my shit. Takviye niye çağırıyorsun lan? Defanstan mı bekleyecek, takviye de alacak mı acaba? Ha tamam. Ah. Bu ikisi aynı anda dalarsa sıkıntı olabilir ama biz de güçlüyüz. Bizim de kendimize göre abilerimiz var. Delikanlı abilerimiz kolluyor arkadaşlar heykeli. Sen, sen güvende şu anda. Herhangi bir sıkıntımız bulunmuyor. Hayvan gibi kılıççı çağırdım. Bu arada ben dalayım ya. Onlar bana dalarsa sıkıntı olur ha. Ben dalıyorum. Zaten her türlü bunlar çok kötü saldırıyor çünkü. Bakalım kim kimin payına kendi payına arkadaşlar. Allahu Ekber. İman gücüyle saldırın lan. Oha. <laughs> Bayağı da tokatlıyoruz bu arada. Acımak yok. <coughs> Ha yavrum benim. İçinden geçiyorum ulan. İşte bu. Bu muydu lan? Ha, bu muydu lan şey üç dakikada öldünüz lan. Aha, ben de mi artık dev çağırabileceğim? Oley. Evet, yükseltmeyi kime yapak? Seviye başına yüzde otuz giant sağlığı. Abi yükseltmeyi oka yaptık. Gladiator'a yaptık. Maden kazma hızına verelim abi. Ben bunu geçen vermemiş miydim lan? Ben bir el daha atacağım arkadaşlar. Bir el daha oynayacağım. İçimden geldi. Canım sıkılıyor zaten korona yüzünden. Yerler ordumuza saldırdı. Takviye güçleri gün doğumunda gelecek. Ya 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 yavru kuş ya. Ya ne yerlisi ya. Ne yerlisi ya. Kur'an'ınız gelsin. Kur'an ağzınıza vuracağım ha. Maden kazmamız çok hızlı. Artık çok hızlı bir şekilde maden kazabiliyoruz. Ne? Ne işim?
Man the fort.
Siz kimsiniz lan? Ananın... Hani gün doğumunda geliyordunuz lan siz ha? Delikanlı değilsiniz ha. Şerefsiz çıktı bunlar ya. Ha, arkadan vurmak yakışıyor mu lan delikanlı adama?
Neyse dur dur. Kılıççılarımız bir doğsun. Ben senin içinden geçeceğim. Ulan üç tane kılıççıyla ne yapabileceğiz ki Allah aşkına ya. O değil, madenciler ölecek durduk yere ya. Madenciler ölmeyin lan. Oğlum ben çok kötü intikam alacağım sizden lan. Ağzınızı vuracağım lan. Affı olmayacak lan bunun. <coughs> Bunun affı olmayacak lan. Gün doğumunda büyük saldırı yapacaklardı bunlar değil mi? Ben de bir tane manyak çağırayım mı? Deli çağırayım bir tane. Ulan madencilerimiz de öldü ya. Aa bunlar rahat bırakmıyor. Hani gün doğumunda saldırıyordunuz lan siz? Neyse abi, kılıçları Allah'tan full yaptık ya. Ay ne vuruyor ya. Kılıçları. <laughs> Yavaş vur lan. Manyak herif ya. Aa sinirlerimi bozuyorsun ha. Bir tane daha vurma. Tamam. Can kasın az. Ben kılıççı ordusu yapacağım arkadaşlar. Bunun başka türlü <laughs> izahatı yok. Ağzımıza vuracaklar yoksa ya. Ne lan siz mi de? Gün doğumunda siz miydiniz dalacak olan? Oğlum ben size kale okçularını öldürürüm lan. Ya bunlar komik, bunlar komedi ya. Bunlar komik. Ben dev salacak sandım ya. Ya size. Allah'ın artistleri. <laughs> Bu muydu lan? Bu muydu? Ben de bir şey sandım. Adam sandım lan. Adam sandım sizi. Evet, iki tane güncellemenizi bence bir sonraki bölümde yapalım arkadaşlar. Kalan yönetim puanlarınız var. Yine devam etmek istiyor musunuz? Evet. Sonra gelir yaparım yani. Bir sonraki bölümde şuraları tokatlayacakmışız. Oradan sonra level atlayacağız sanırım. Buraya falan mı geçeceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum ama yeni bir şeyler yapacağız herhalde. Galiba belki bir sonraki bölüm final olurdur, bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hala abone olmasanız bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir milyon abone olalım artık. Lütfen Allah rızası için abone olun. Bu, bu serinin devamı için bu videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sadece kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.